Peki sevgili Hanzade'ye döneyim. Tabii bu arada Hanzade ile biz konuştuk. Bu arada biliyorsunuz bizim sosyal medya hesaplarımızda TV'de olmayan bazı görüntüler yayınlanıyor. Böyle Can'ın tabii kendi özel hayatını anlattığı bazı bilgiler de var Hanzade'de. Ben de açıkçası çok merak ediyorum. Buyursunlar Hanzadeciğim.
Öncelikle Survivor'daki en tehlikeli şeyle gireceğim. Survivor'da yapabileceğiniz bir yarışmacı olarak en büyük hata, sizi ipe götürecek tek şey birine orantısız güç uygulamaktır. Orantısız güç deyince akla sadece fiziksel bir şey gelmesin. Karşı taraf size her ne yapıyorsa yapıyor da olabilir, yapmıyor da olabilir. Karşı taraf haksız da olabilir, haklı da olabilir. Ama siz yarışmacı olarak karşıda herhangi bir bireye fazla yüklenirseniz ve burada orantısız güçten kastım bu fazla yüklenmek ve çok sivri veya aşağılayıcı durursanız karşı tarafı zirveye oturtursunuz. Tahta bak, tahta oturur, şampiyon bile yapabilirsin. <clears throat> Bu her zaman geldi, her zaman böyle geldi, böyle gider. Matematik budur Survivor'da. Ben şu an demiyorum ki Can Berkay haklı veya haksız. Şu an Can Berkay'a benim seyirci olarak hissettiğim orantısız güç uygulanıyor. Neden? Çünkü karşıdan sizin ona davranışlarınızın reaksiyonunu almıyorsunuz. Zaten bu noktada seyirci bitirmese bu masalar bitirir sizi. Aynen şu an burada oturduğumuz masa bitirir. Bak Murat abi şiirle başladı geceye. Dolayısıyla çok büyük bir hatada kırmızı takım. Haklı veya haksız. Haklı haksız olduklarını fikrim olarak geleceğim. Ama genel tabloda istediği kadar sabaha kadar Serhan haklı olsun. Serhan bu gece izleyenlerin ve bizim de gözümüzde bence çoğunluk olarak ne durdu diyebilirim? Çok sivri durdu. Belki biraz seyirciyi itmiş de olabilir bu tutum. Çünkü karşında çok naif ve kibar bir çocuk var. <clears throat> Ve bu çocuk Can Berkay sana hiçbir şey yapmadığı halde bizim gördüğümüz, sen ona sürekli yüklenen ve <clears throat> bence işte orantısız güç uygulayan bir taraftasın. Şimdi ben bence neden Can Berkay'ın haklı olduğuna geliyorum. Serhan manipülasyonuna gelmeyeceğim. Çok dikkatli röportajını dinledim. Diyor ki arkamdan iş çevirmiş. Ben giderim potaya girer ve giderim diye. Sonra Doğuş abinin gideceğini anlayıp Doğuş abiden bana yaklaşmaya çalıştı. Ben artık almam diyor. Orada bir dur Serhan. Sen potadasın ve gitme ihtimalin var ve Doğuş'un yok gibi bir an hiç olmadı. İlk potaya Doğuş girdi zaten. Eğer biri gidecekse akıl var mantık var zaten Doğuş giderdi. Yani Serhan diyor ki ben giderim diye Doğuş'la arkamdan iş çevirmiş ama Doğuş'un gideceğini anlayınca R yapıp bana geldi. No. Böyle bir şey olmuş olamaz. Mantıken Doğuş'un zaten ilk potada olduğu için Serhan daha sonra potaya girdiği için ve bu hikaye arkamdan iş çevirmiş dediği inşallah Doğuş elenir cümlesini Doğuş'a söyleme hikayesi Doğuş zaten potadayken oldu. Şimdi şöyle bir senaryo olsaydı Serhan potada ve böyle bir şey söylüyor. Doğuş potada değil.
Ve Can Berkay gidip Serhan'ın söylediğini Doğuş'a söylüyor olsaydı eğer, o zaman Serhan bir nebze haklı olabilirdi. Bir ihtimal doğardı. Ama Serhan'ın anlattığı matematik olarak tutmuyor. Ben matematiği çok severim. Bu anlattığı şey gerçek dışı. Böyle hissediyor bile olsa böyle olmuş olamaz. Çünkü Doğuş hep potadaydı. Doğuş potadayken Serhan inşallah Doğuş gider dedi. Biz de Serhan'ı haklı bulduk, ben en azından. İnşallah Doğuş gider de bir kötü niyet, art niyet aramıyorum. Çok kağıt üzerinde bir durumdu. Can da inşallah Doğuş gider cümlesini Doğuş'a söylediği için arkamdan iş çevirmek gibi algılıyor Serhan. Bu da gerçek değil bence. Çünkü bunun da açıklamasını yaptı. Evet, bu cümleyi ona söyledim ama hani laf taşımak oldu. Evet ama hani daha önce de böyle bir laf taşımışlığım da yok. Hani olayın da farkında değilim gibi bir açıklama yaptı. Burada Serhan'a çalışan, Serhan'ı iğneleyen de birileri var. Unutmayın, Deniz de bu işin içinde. Onlar bir ekip. Arkadaş ekip demeyeyim, arkadaşlar. Dolayısıyla Deniz de bunu söylerken aslında biraz Can Berkay'ı ne duruma düşüreceğini bilerek söylüyor. Eğer bu kadar karşıysan laf taşımaya Serhan, kendi arkadaşlarının da sana taşıdığı laflardan rahatsız olmalısın. Eğer konu laf taşımaksa ve buradaki edepsizlikse sana da laf taşınıyor bak. Gibi Serhan'a önce bir konusunu kapatayım röportajın. Çünkü bana hiç gerçek gelmedi. O bize anlattığı şekilde olmadığını düşünüyorum. Şimdi Can Berkay iyi ki Survivor'a gitmiş bence. Yani ona her türlü yarın da eğlenecek olsa artı yazacağını düşünüyorum. Gerçekten bu kadar böyle naif ve kibar cevap verip bize oynadığı hiç geçmeyen, oynamadığının net olduğunu, yani oynamadığının konusunda %100 haklı olduğumu düşündüğüm diyeyim bir yarışmacı. Yani çok zor bir platform Survivor bence onun için, onun karakteri için. Hatta belki de hayatta da zorlanıyor olabilir. Çünkü maalesef hani kaldı mı Can Berkay gibi adamlar denir ya, biraz öyle bir noktada. Normalde sesini yükselttiğin zaman karşıdaki de hemen yükseltiyor. İşte ters bir cevap verdiğin zaman hemen karşıdaki de ters bir cevap veriyor. Mesela biz bu kadar özür dileyen insan görmeye alışık değiliz. Ben değilim. Gerçekten değilim. Yani sen bir şey söylediğinde sen cevap almaya hazır bir şekilde, yani öyle doğuyorsun demeyeyim ama öyle evrildik. Maalesef ki böyle özellikle büyük şehirlerde yaşayan insanların belki daha çok muzdarip olduğu bir konudur. Kimsenin kimseye tahammülü yok. Arkadaşlar Can Berkay'ın tahammülü sonsuz gibi. Yani sonsuz bir tahammül seviyesine gitmiş çocuk. Bak helal olsun. Tekrar altını çiziyorum. İyi ki gitti ki belki gerçek hayatta çok fazla insanla muhatap olmuyordur. Hani kimisi vardır çok sosyaldir, çok dışa dönüktür. Belki Can Berkay daha kendi kemik çevresinde takılıyordur. Dolayısıyla hani bu tarz işlerin içine girmiyordur. Dolayısıyla öyle bir zırh geliştirmemiştir. Bence bu Can'a ne olursa olsun, isterse 6 ay kalsın şampiyon olsun, isterse gelecek hafta elensin, her türlü artı yazacak bir platform Survivor. Ben çok mutluyum orada olduğu için. Ve verdiği cevapların doğal bir akışta yaşandığını gördükçe seyircinin de kalbinde ben bir yer kazanacağını düşünüyorum. Performansı da kesinlikle hani çok kötü diyemem. Ve isterdim ki bu gece Can Berkay'ın biraz daha performansı olsaydı ve mavi takım deseydi ki, bakın burada bana kızabilirsiniz, İstediğiniz cevapları da vermeye hazırım. Can, Yenil, bırak oyunu. Doğuş kalsın kırmızı takımda. Yükse yük, sen bize gel. Keşke. Çok isterdim. Can Berkay'la ilgili tek dileğim bu olurdu. Yani mavi takımda çok sağlam bir arkadaşlığı olsaydı. Hani gönüllü ya o da. Gönüllülerden gelseydi. Yani burada
Aslında mavi takımda oyun boyunca da ciddi destek aldı.
ciddi destek aldı. Hani Doğuş çok kötü olmasaydı, Can'la daha biraz başa baş olsalardı, kendi stratejik olarak Can bu düelloyu bırakıp mavi takıma geçecek. Bu anlaşmayı yapsaydı nasıl yorumlardım inanın bilmiyorum. Çünkü ben hani seyirci olarak yorumluyorum, kalpten isterdim böyle bir şey yaşansın. Ah keşke diyorum. Çünkü şöyle düşünün, mavi takımın da strateji yapması lazım. Mecburen birilerini almak zorundalar. Yani Murat Arkın elendi, Murat Arkın'ı mı alacaklar mesela?
Birleşmeye kadar en az iki kişiyi almak zorundalar.
Evet. Az da bir rakam değil.
Değil.
Dolayısıyla hani şimdi bakın Bayhan'ı mı alacaklar?
Can Berkay çok güzel bir tercih.
Aynen, Bayhan'ı mı alacak? Murat Arkın'ı mı alacak?
Oradan çünkü Can haricinde herhangi bir geliş, mesela Mert Nobre gelmeyeceğine göre, Sercan gelmeyeceğine göre en iyi gelecek kişi Can Berkay bu arada.
Bravo. Mert Nobre gelmeyecek. Sercan gelmeyecek. Aynı noktadayım. Ah mavi takım. Buradan benim sesimi duyun. Eğer Can Berkay bir daha. <laughs> Yani bilmiyorum bakın buna nasıl yorumlayacaksınız. İhsan acayip matematik ve kitabından bir yerden girecek biliyorum. Ben kalbimden konuşuyorum. Umarım ki mavi takım yani bilerek bıraktı veya değil.
Girme İhsan, evet.
Düelloda Can bir gün kaybederse Can için olabilecek en doğru, en iyi yolun mavi takıma geçmek oldu. Mavi takım da buna uyanması gerektiği, kağıt üzerinde Can'dan daha iyi alabileceği kimse olmadığı ve alma mecburiyetinde göz önünde bulundurmaları gerektiğini buradan bağırarak söyleyeyim bir.
Tamam.
Şimdilik böyle Can'la ilgili söyleyeceklerim.
Tamam. O zaman İhsan'a verelim, buyursunlar.
Evet, stajyer Can. <laughs> Hani böyle şirkete sonradan stajyerler gelir ya. Aslında adam çok acayip bir okul okumuştur. Ama onu bir şeyden başlatırlar. Fotokopi makinesinden başlatırlar. Gel oğlum buraya, git oğlum buraya filan. Şirkette de bazıları o kişiye çok kötü davranır.
Hı hı.
Sen stajyersin, git bunları şimdi benim kuru temizlemeye ver. Orada bir tane müdür yardımcısı çıkar. Benim bu eşyalarımı kuru temizlemeye götür filan. Adam aslında orada endüstri mühendisi okumuş ama stajyerliği atlatması için yaşadığı bir dönem vardır. Sanki Can da onu yaşıyor takımıyla. Bu konuya geleceğim de önce Serhan açıklamalarıyla başlayacağım. Şimdi Serhan açıklamalarını dinliyorum. Açıklamalarında haklı olduğu yerler vardır, yoktur. Var gibi duruyor. Yani benim söylediğim niye o adama gidiyor? Benim aram niye o adamla bozuluyor? Ben bunu sana söylememişsem sen niye benim adıma alıp da bunu söylüyorsun? Ama işte burası Survivor demiş. Böyle mi yaşanmıştır konuşmalar bilemem. Şekil olarak haklı duruyor Serhan. Bununla da ilgili şikayet edebilir. Ama şu bana geçmiyor. Serhan bunu bahane ediyor. Bana öyle geçiyor. Çünkü ortalığı yakıp bundan sonra Can Berkay'la işim bitti falan. Yani Doğuş zaten gelmiş Survivor'a. Bir tane yarış kazanmış. Aday olmuş. Sen de onunla ilgili Doğuş abi gider demiş. Bu böyle inanılmaz gizli, söylenmeyecek bir şey değildi ki. Ya söyledim abi dersin yani. Yalan bir şey mi? Ya ben burada söylesem bunu söyledim ne var? Bunun yüzünden vay efendim Can Berkay benim çok acayip gizli bir şeyimi ifşa etti. Ben bu saatten sonra Can Berkay defterini kapatıyorum. Durumu yok bence. Bunu kullanıyor. Şimdi bunu nereden kullanıyor? Şuradan da anlıyorum. Mesela ben Can Berkay yüzünden Bayhan'la aram bozuldu diyor.
Hayır. Mesela onu da kullanıyor. Bence Bayhan'la aranı bozmak için sen Can Berkay'ı kullandın. Çünkü senin canın Bayhan'la bozuşmak istiyordu. Özellikle yarışmanın başlarında. Bayhan'ı kötülemek istiyordun. Bayhan'ın yanlışlarına gitmek istiyordun. Çünkü uyuşmadınız kafa yapısı olarak. Ve Bayhan'la uyuşmadığın için de adaya gelen yeni bir çocuk üzerinden sen Bayhan'ı eleştirdin. Bilmiyorum, buna katılır mısınız?
Katılıyorum tabii.
%100 katılıyorum. Ağzına sağlık.
Bu böyle oldu. Bu böyle oldu.
Paravan oldu yani.
Yani sen Can Berkay'ı kullanarak, bakın Can Berkay gencecik bir çocuk. Bayhan da onun üzerine yürüyor falan. Ben bu saatten sonra bu adamla böyle. Şimdi sen bunu yaptın. Şimdi çevir kazı yanmasın, dönüyorsun ben Can Berkay yüzünden Bayhan'la konuş. Geçiniz. Bunu sen diyorsan ve bunu bana yediremiyorsan, ben bunu yemeyerek şunu da söylüyorum. Sen bu saatten sonra Can Berkay'ın yaptığı hatadır veya değildir. Bunu da kullanarak Can Berkay'la bundan sonra konuşmuyorum bahanesine sığınıyorsun.
Şimdi Doğuş'u kullanarak Can Berkay'la konuşuyorum. Aynı şey aslında.
O kadar. O kadar.